Rahatladım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayzer. Bugün bana yaptığınız videolara tepki 2 çekiyoruz. Daha çok bu tarzda video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Ve başlıyoruz. Polat Alemdar abim bana bir video yapmış, demiş ki tek bir Kayzer editim var demiş. Bakalım nasıl bir şey olmuş. 4. Murat. Abi bu adamın kaç kiloluk gürzleri var, yayları var. Adam öyle bir body kasmış ki şu anki bodycilere tek atar. Adam bildiğiniz yerli gigachat. Benim tarih kanalındaki videodan almış ve 4. Murat'a edit yapmış. Güzel olmuş. Müzik telifli olabilir diye çok ilerletmiyorum. I2 bir şey atmış.
Ve onunla bakıştıktan sonra ben
Bunu bana Kayzer.fan53 diye bir fan sayfası vardı. O yapmıştı. Onun videosunu mu atmış buraya?
kesildim. Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi. Agresif ama oldukça nazik.
Bak yarıda kesmiş. Normalde burada devam ediyordu. Bir yıllık Kayzer destekçisi. Ben kanalı açalı daha bir yıl olmadı. Ben sosyal medyada düzenli video atalı daha bir yıl olmadı ama adam beni bir yıldır destekliyor. İşte benim böyle arkadaşlar fan kitlesine ihtiyacım var.
Kişiden ekonomiyi düzeltmenin
Deep Web'ten video çıkartmışlar yine.
bug'ını buldum. Bunun sayesinde belki de süper güç olabiliriz.
Optimus Prime olmuşum.
Şu an Türkiye'nin nüfusu kaç? 82 milyon diyelim. Her gün 82 milyon kişiden 1 TL alacak.
Ya niye böyle bir video var ya?
82 milyon insan her gün 1 lira verirse bir ay sonunda toplam para 2 milyar.
Her saniyede efekt eklemiş bak. Adam edit tarihindeki tüm efektleri bu videoda toplamış, derlemiş. White Rose bir şey atmış.
Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı.
<laughs>
Gladio ile savaştı.
Güzel. Birazcık uğraştım Kayzer up gör please, emek var. Kayzer Doors'ta mum almayı unutur yorumlar. Kayzer abime edit inç görür. John Wick Kayzer. Gene denedim bir şeyler demiş. Kayzer'in NPC olduğunu kanıtladı.
Hani efendim ne anlıyorsunuz şu maçtan, ben anlayamadım. Bu yüzyılın
Sonra ülkece kar yapıp süper güç olacağız. <laughs> Çözün şunu öğrenciler. E-okul Kayzer ne abi? Hoş geldin abi. Hoş buldum. En tehlikelisi John Wick. John Wick yapmaya çalışırken Arap olan Kayzer. Can ne yapmışsın bakalım. Yine bir Sigma editi yapmışlar. Gavur Sigma. Ya gevur demek istemiş oradan, yabancı. Türk Sigma. Bak videonun arka planındaki sesini kısmamışsın.
Bana daha profesyonel bir şey lazım. Evet.
Osmanlı Sigma. Osamanlı. Osamanlı Sigma. Kayzer Hoca vs Öğrenciler Part 1. Abi eğer beğenirsen ikinciyi yapacağım. İkincinin konusu Kayzer Hoca vs Öğrenciler Savaşları. İyi seyirler. Bu beni çok...
Sınav zamanı geldi ve öğrencilerim sınavda bu soruyu yaparken bana çok sevecekleri bir soru hazırlayacağım. Bu ne oğlum, bu hiç sınav kağıdı oynayayım bakalım.
<laughs> Oğlum bu direkt benim video. Müzik telifli, açamıyorum. Aphe diye birisi video yapmış. Aa, VS dönüyor burada. Ekonomist Kayzer'le NPC Kayzer. Ben bunu story atmıştım diye hatırlıyorum. Hangisini kazandığını hatırlamıyorum da NPC alır ya. Berabere bitti. Bu arada edit manyak olmuş. Kayzer abi ne olur part 2'de al.
İzlerimden aslında geldiğim yolu anlayabilirim var ya. Gittiğim yola doğru bir
Telefondan kaydedilmiş gibi.
mermilerden bir yol çizsem.
Ama uğraşılmış belli. Uf, muk. Günümüzde birisine elma atarsanız bu garip karşılanır. Fakat antik Yunan'da birisine elma attığınız zaman bu attığınız kişiden hoşlandığınız ve onunla evlenmek istediğiniz mesajını taşıyordu. İşe yaramayıp üstüne tokat dedikten sonra hayatım. Bu set mi böyle? Evet abi, zaten bu kadar uzun bir set videosu izlerseniz hayattan soğursunuz. Domates Kayzer abi terk ediyor.
Eyvah, domates lazım.
Niye böyle bir video var? Attım ama olsun be ya.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
NPC Kayzer, NPC olduğunu düşündüğüm kişiler part 14. NPC olduğunu düşündüğüm kişiler part
14. Abi şu NPC değilim diyen Kayzer var ya. İşte o Kayzer. NPC abi ya.
Değil.
Çünkü hiç gerçek insan gibi durmuyor. Bu videoları göndermesi için spawn oluyor buraya.
Nasıl durmuyor?
Siz de NPC olduğunu
Ben şu an NPC'yim, spawn oldum buraya arkadaşlar, üzgünüm. Peki ya bir anda birinciliğe yükselmem yok demiş, bakalım.
NPC olduğunu düşündüğüm kişiler Part 13.
Adam bana dublaj yapmış.
Abi yeni böyle büyük çekişleri kazananlar var ya. Heh, ama böyle 50-100 kişinin olduğu değil böyle. Ama yüz binlerce kişinin katıldığı büyük çekilişlerden bahsediyorum. Ya işte onları kazananların hepsi NPC abi. Büyük çek.
Barış.
Kayzer mi? Bu da ne demek?
Galiba bu kral gibi bir şey.
Bence fazla abartmışlar.
Abartılı falan değil. Hiçbir fikriniz yok.
Wakabayashi.
O gerçekten mükemmel bir futbolcu. Söylenenlere göre Tsubasa'nın esnekliğine ve Kojiro'nun
<laughs> Söylenenlere göre Fatih stratejisine ve 4. Murat'ın gücüne sahip.
gücüne sahipmiş. Avrupa'da o bir futbol yıldızı. Bizde onunla kıyaslanabilecek kimse yok.
Ne? Tsubasa ve benim karışımım mı?
Ha?
Alman Kayseri vs ben mi çıkıyorum? Almazsan ayıp olur abi, yazısız ve kasmıyor. Bak şu an aldım. Şu an videoda herkes izliyor. Bakalım ne yapmışsın. Attila ile savaştığınızı bir düşünsenize. Lan adam kendisine Tanrı'nın kırbacı diyor lan. Adam sizi kırbaç manyağı yapar. Adamda öyle bir heybet var ki Papa bile adamın önünde diz çöküp elini öpüyor. Abi Attila Avrupa'nın gördüğü en güçlü liderlerden. Sakın Attila ile savaşmayın. Güzel. Emiv diye bir video yapmış, bakalım. Kayzer mi izliyorsun? NPC Kayzer geliyor. <laughs> Şu John Wick'ten var ya bir 30 tane edit çıkmıştır. Kayzer videoya çıkartmazsan adam değilsin. Burada hiçbir şey yok. Reis lütfen al, çok uğraştım. Lütfen be reis, üzgün yüz, inş görürsün. Kayzer'in bir günü. NPC Koronalı Kayzer, Kayzerlerden kaçıyor. Biraz saçma oldu ama neyse.
Madem tarih konuşacağız, belgelerle konuşalım.
Onaylıyorum. Kayzer. Bu ne oğlum?
Hangi YouTuber'ı seviyorsun? Ben hangi kanal? Kayzer. Dün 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 dün.
Kayzer abi almazsa NPC. Bak NPC olmadığımın kanıtları part 1. Şu an videoya bunu alıyorum. Rush, geçen bölüm sana ne yaptığımı iyi biliyorsun kardeşim. Gel dur, deneyeceğim, itemi deneyeceğim, gel. Buradan gelecek. Gel buraya.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Selamun aleyküm Beyboz. Ben yaptım, nasıl olmuş abi? Et Kayzer, kurallarda sunucu kurucusu etiketlemek yasak diye bir şey yoktu. Artık var. Yeni kural koyuyorum. Güzel, hatta ben bunu şimdi story atacağım. Kayzer will be... Ulan Arapçayı daha kolay okuyorum. Bugün bana yap videoları izliyoruz. Eren'in videosuyla başlayalım. Backrooms'a düştük. Sultan 2. Abdülhamit vs Kayzer mi? Oğlum beni niye sultanla kapıştırıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün kısaca bana yaptığınız videoları izledik. Siz de bana yaptığınız videoları atmak istiyorsanız ve videoda izlememi istiyorsanız açıklamalar kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyenlerin hepsi NPC abi.